Gaziantep'te etkili olan yoğun kar yağışı sonrası kentin birçok noktasında hayat durma noktasına geldi. Yoğun kar yağışı sonrası yollar buz pistine dönerken pek çok araç kontrolünü kaybetti. Gaziantep'in Şehitkamil ilçesi Merveşehir Mahallesi'nde de kar yağışı sonrası kayganlaşan yolda kontrolünü yitiren bir araç yokuş aşağı savruldu. 10 yaşındaki çocuk ölümden döndü. Sürücüsünün kontrolünü yitirdiği araç savrularak aşağı kayarken kaldırımın kenarında duran ve kar topu oynayan 10 yaşındaki bir çocuk kayan aracın altında kalmaktan son anda kurtuldu. Küçük çocuğun ölümünden döndüğü o anlar ise cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde kontrolü kaybolan aracın yokuş aşağı sağa sola savrulma ve küçük çocuğu teğet geçerek kaldırıma çarparak durma anları da yer aldı. O anlarda küçük çocuğa herhangi bir şey olmaması herkese derin bir nefes aldırırken araçta büyük çapta maddi hasar meydana geldi.
Oğlum gibi frene basmış gibi. Oğlum gibi. Ne yaptın baba?